BANDIRMA'DA MAHALLE SAKİNLERİ TEDİRGİN. Kimliği belirsiz kişiler tarafından izinsiz olarak işgal edilen sokaklar ile ilgili mahalle sakinleri tedirgin olduklarını ifade ettiler. Bandırma Sunullah Mahallesi'nde yaşayan mahalle sakinlerinin iddialarına göre Serdar Sokak ile yirmi bin otuz üç sokakta bulunan kişiler hem çevreyi kirletiyor hem de mahallede huzursuzluk yarattıklarını söylediler. Bandırma'nın merkezinde böyle bir durumla karşılaşan mahalle sakinleri buradaki yaşanan olaylar ile ilgili arsa sahiplerinin bilgisinin olmadığını ve mahallede beslenen kümes hayvanlarının yarattığı pis kokudan dolayı sağlıklarından olacaklarını, ayrıca bu alanda sarhoşların ve uyuşturucu kullanan kişilerin toplanma yeri haline geldiğini, buna bağlı olarak da hırsızlık vakalarında artış yaşandığı iddia ediliyor. Mahalle sakinlerinin iddialarına göre özellikle Serdar Sokak'ta araç içinde alkol tüketen kimliği belirsiz kişiler yüksek sesle müzik açarak çevreye rahatsızlık verdiklerini ve bu durumdan dolayı mahalle sakinleri akşam saatlerinde evlerinin camlarını açamadıklarını ve sokağa çıkmaktan çekindiklerini belirtiyorlar. Mahalle sakinleri yetkili kurumlara defalarca yazılı ve sözlü şikayetlerde bulunmalarına rağmen herhangi bir sonuç alamadıklarını ifade ederek yetkililerden bir an önce buralarda gerekli önlemleri almalarını beklediklerini söylediler.